Sayın Başkanım, Sayın Rektörüm.
Tabi bu deprem öncelikle çocuklarımızı, gençlerimizi bizlerden daha fazla etkilemiş oldu. Biz de gençlerimizi bu psikolojiden kurtarma adına Battalgazi Belediyesi, Turgut Özal Üniversitemiz, Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Gençlik Spor Müdürlüğümüzle beraber özellikle atla rehabilite etme noktasında bir program düzenlemiş olduk. Gençlerimizi sevindirelim ki bunların umutları sönmesin, geleceğe güvenle bakabilsinler diye bugün bu programı gerçekleştirdik. Amacımız geleceğimizi gençlerimize emanet ederken gençlerimizi geleceğe hazırlamamız gerekiyor. Hazırlarken de onların ihtiyaçlarına bağlı olarak gerekli psikososyal destek başta olmak üzere tüm destekleri gençlerimizin istifadesine sunmamız gerekiyor. Tabii atalarımızın özellikle atlarla, suyla bir tedavi şekilleri var. Bu tedavi şekillerinin Uzak Doğu'da şu an bu tedaviler devam ediyor. Özellikle Batı dünyasının tıbbın gelişmesiyle farklı yönlere eğilimler olsa da bu tür tedavilerin de insanları rahatlattıklarını, insanların ihtiyaçlarına cevap verdiklerini görüyoruz.
İnşallah 3 ay kadar sürecek. Gençlerimizi, çocuklarımızı burada hem atçılıkla ilgili ata binme, at gösterileri, hem de halı saha veya işte futbol, küçük sahalarda futbol, basketbol gibi bir takım sportif faaliyetlerle desteklemeye çalışacağız. Bildiğiniz gibi depremin üzerinden tam 4 ay geçmesine rağmen tüm kurumlarımız hala, devletimiz hala ana gündem maddesi olarak depremi ele alıyor ve bu bölgedeki, bu 11 şehirdeki depremden etkilenen hem gençlerimize hem çocuklarımıza hem de yetişkinlerimize neler yapabiliriz, onların rahatlarını nasıl sağlayabiliriz diye var güçleriyle çalışıyorlar. Biz de üniversite olarak ev sahipliği yaparak bir nebze de olsun çocuklarımıza bu tür etkinliklerle biraz sosyal destek vermeye çalışıyoruz.
Güzel detayları gördük. Sonra bu oyunları gördüm, oynadım. Eğlendim yani. Depremde yani çok şey yaşadık ama burada daha iyi olmaya çalışıyorum. Babamın kardeşimin üstüne düştüğünü. O kadar hatırlıyorum.
Çok korktum. İkinci depremde babamın iş yerinde misafirhanedeydi. Korktum bildiğin. Sonra birkaç dakika ardından böyle sallantılar, mallantılar, annemin çığlıkları, koşuşturmacalar, çığlıklar, alarm sesleri. Sonra dışarı çıktık. Ve gol oynuyoruz. Satranç var, tenis var.
Depremde tek ağladığımı düşünüyorum. Çok korkmuştum o gün. Babamın yanına gittim. Babam, biz hemen dışarı çıktık ve sonra babaannemizin evi sağlam diye babaannemizin evine gittik. Çok güzel buluyorum. Güzel, güzel bir gün geçiriyorum.
Yani tabii ki öğrenciler için büyük bir fırsat bu bizim için. Bizim kırsalda bir okul olduğumuz için öğrenciler çok fazla fırsat bulamıyor bu tarz etkinliklere. Tabii en güzel avantaj da çocuklar burada sosyalleşiyor. Yani biz zaten 2 Nisan'dan beri eğitim öğretime devam ediyoruz. Çocuklar da bir nebze olsun o yaşadığı travmayı atlatmasını sağladık. Çalışıyoruz da bu konuda. Ama tabii ki bu tarz etkinlikler ders dışı, yani okul dışında dört duvar arasından çıktığı zaman çocuklar biraz daha kendilerini doğru ifade ediyorlar. O yaşadığı travmayı anlatabiliyor, ifade edebiliyor, paylaşıyor arkadaşıyla. Güzel bir etkinlik. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Evet, atlattım. Ama deprem anında çok korkuyordum. Bir şey olacak diye, evimiz yıkılacak, enkaz altında kalacağım diye çok korkuyordum. Telaş ediyordum. Bir yandan kardeşim için de telaş ediyordum.
Peki şimdi atlara da binince o psikolojiden uzaklaştın mı?
Evet, uzaklaştım. <laughs> Ata binince heyecanlanıyorum. Güzel bir şey olduğunu herkes anlıyor. Çok heyecanlıyım.
Tamam.
Ama burada şimdi burada heyecanlıyım azıcık. Moralim düzgün oldu. Moralim düzeldi. Burada atlara biniyoruz, oyunlar oynuyoruz, etkinlikler yapıyoruz.
Çok güzel bu yer.
Ama biraz kötüyüm.
Neden kötüsün?
Çünkü depremde çok etkilendim ve korktum.
Peki buraya gelince biraz daha psikolojin düzeldi mi?
Evet.
Neler yaptınız burada, anlatsana bize.
Ata bineceğiz. Masa tenisi oynayacağız. Fotoğraf çekineceğiz.
Arkadaşlar bak at korkuyor la. Aa, lan niye böyle yapıyorsunuz? Olmaz ki ama böyle.
Hayır ama bak çocuklar lütfen bağırırsanız olmaz bak.
Aşağı hepiniz aşağı. Sen böyle gel seninle de röportaj. Abi.
Bak arkadaşını da var.
İsim soyisim nedir?
Sen bir arkadaşın. Bir hep aşağı in aşağı. Aşağı in Seyfo gel. Bak Seyfo. Bunu kapat. Tamam gel kenar. Çocuklar kenara.
Bir dakika.
Bak.